Zeytinliklerimizin talan kararnamesi bütün yasa ve yetkiler çiğnenerek anında önümüze konuverdi. Sayın Erdoğan, hani Nas vardı? Ne oldu NAS'a? Hazreti Nuh'un gemisine konan güvercinin ağzında zeytin dalı vardı. Yüce Rabbim Kur'an'da o ağaç üstüne yemin ediyor. Bu zalimliğe yol verirken Sure-i Tin hiç mi aklına gelmedi? Bu talanı, bu kaçak, bu hukuksuz kararı imzalarken hiç mi vicdanın sızlamadı? Bir tek yüzüğüm var dediğin fakirlik günlerinde, sofranda bulunduğunda mutlu olduğun zeytin tanelerinin hiç mi hatırı yoktu da imzayı basıp zeytinlikleri gözü dönmüş rantçıların yağmasını açtın? Yazıklar olsun. Ağaçları yerlerine, sökülmüş ağaçları maden bittikten sonra yerlerine dikeceklermiş. Fesübhanallah. Bu zihniyete bir bakar mısınız? 300 senelik, 500 senelik ekolojik mucizeyi topraktan sökecekmiş, sonra da yerine takacakmış. Mübarek sanki vida söküp vida takıyor. Ne diyelim, Allah bunları ıslah etsin. Bir de bu arkadaşların değişik bir huyu var. Ne zaman yanlışlarına dikkat çeksek, bunlar Türkiye'nin zenginleşmesine karşı diyorlar. Hatta üzerine bir de zeytinci para mı kazanıyor diye soruyorlar. Kardeşim, zeytinci kazanamıyorsa sen utanacaksın sen. Bunu soracağına o ağaçlar gerçek birer hazine diyeceksin. Maalesef aklı fikri inşaat olanların beton zihinlerinin bunu anlamasının imkanı yok. Rahmetli Erbakan Hoca'nın deyimiyle sizi gidi beton kafalılar sizi. Bu saray çok acayip bir yer. Acayip bir yer. Adeta masalsı bir dünya. Mesela geceleri gelen rantçıları var. Gece şöyle şöyle geliyorlar. Mübarekler aynı diş perisi gibi. Diş perisi gibi. Sarayın da rant perileri var. Bu periler biliyor ki Sayın Erdoğan elinde geceleri kalemle bekliyor. Kalem var elinde. Şimdi rant perisi geliyor. Haşmet Maap diyor. Elinde kalem var. Var mı kalem? Ha. Elinde kalem var Haşmet Maap'ın. Diyor ki geçerken bir uğradık, şöyle bir rantımız var diyene Haşmet Maap basıyor imzayı.